Günaydın, günaydın değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben çok iyi. Evet canlarım, bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bütün çocuklarımıza Atatürk yirmi üç Nisan'ı çocuklarımıza armağan etmiş. Ruhu şad olsun Atatürk'ümüzün, atamızın. Evet canlarım, ben ne yapıyorum? Ben şimdi kendime krep yapacağım. Ee, bir taraftan şekerimi doldurayım. Burada bitmiş. Kullanıyorum. Çaya şeker dolduruyorum bildiğiniz gibi. Çaya dolduruyorum <laughs> şeker. Çaya şeker doldurmazsam çaydan hiçbir şey anlamıyorum ben. Anlamadığım için mecbur dolduracağım şimdi. Bakalım bunu doldurayım, şekerimi koyayım. Bitmiş burada. Ee, bir taraftan hemen krebimi yapacağım. Bir taraftan çayımı demleyeceğim canlarım. Şimdi şekerimi buraya koyayım. Evet canlarım, burada dursun. Şimdi bir taraftan bakalım, kıstım bizim şey, hmm, tavamız. Çayımızı da demleyelim. Canlarım. Önce bir kahvaltımı edeyim. Sonra süpürge açacağım. Ama kahvaltımı etmeden süpürge açmayacağım. Sonra kahvaltım çok gecikiyor ve düzensiz yemek yemiş oluyorum. Böyle yapayım canlarım. Ee, Müge Anlı'da çalışan bir kızımız e, yirmi üç Nisan anısını anlatıyor. Ee, çocukluğunda okula giderken. Şiirini okurken şiirini unutmuş sanırım. Ee, kızımız çocukluğunda. Evet, ne güzel. Vallahi ne güzel. Maşallah çocuklarımıza. Şimdi buradan ne arıyoruz? Spatula. Çekmeceleri de boşaltmam lazım. Bir arada temizlemem lazım. Çöpümü de götürmem lazım.
Şimdi böyle boşaltayım. Evet canım, yeni bir tane krep tavası almalı. Bu yapıştırıyor artık. Yeni bir tavaya ihtiyacım var, krep tavasına. Aslında vardı, vardı almıştım. Ha, geline verdim yedek olarak. on iki kötü olmuştu. Ona vermiştim canlara. <clears throat> Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Ee, ne işler yapıyorsunuz? Yaz geldi. Köyde çalışan kardeşlerimiz, bağ bahçesi olan buradan gider çalışmaya. Ee, Hatice'miz de küçük çiçek bahçem e, diye hesabı olan bir Hatice'miz. O da köye gidiyor. Bakıyorum çimlendirmiş bütün e, şeyleri. Domatesli, biberdi. Balkonunda çimlendirmiş onları. Köye hazırlık yapmış kardeşimiz. Buradan Hatice'yi de e, selamlıyorum. Ona kolay gelsin diliyorum. Bahçesinde ekiyor köyde. Ekiyor bir şeyler. Ee, bahçesi olan yazın gidip tabii ki köyde kalıyor. Yetiştiriyor. Oo. Çok çabuk mu yapmışım ben bunu? Aa, dolaptan, evet dolaptan şey koydum ya. Hı. Ne o? E, buzluydu. Taze soğan. O sulandırmış. Birazcık. Buradan içine atalım da koyultalım. Canlarım öbür türlü dönmez biliyorsunuz. Döndüremeyiz. Yani. Döndüremeyiz, döndüremeyiz. Yapmazsa. Ah. Ah. Döndürdüm. Döndürdüm, döndürdüm. Biraz piştikten sonra döndürdüm. Evet canlar. Bakalım ne olmuş bu. Biraz daha pişti. Bir tane kapalıyım burada.
Evet canlarım, bazı YouTuber'lardan bahsedelim birazcık da. Evet, bir tane dedim ya şey, çiçekçi bacımız var bir tane, adını sürekli değiştiriyor, değiştiriyor. Onun için ben de onun adını C'den Çiçekçi'ye değiştirdim. Çünkü sürekli adını birileri buna orada şey yapıyor, küfür olarak ismini söylüyor. Bazı kanallar var. Birbirlerine kavga, çatışma. İki kanal var canlarım, iki kanal var. Gerçekten çok edepsiz. Ağzının perdesi hiç yok. Hiç yok ağzının perdesi. O kadar edepsiz ki anlatamam. Yani bu kadar edepsizlik, bu kadar terbiyesizlik para için yani. Biri çok yeni. Biri de üç dört senedir var. üç seneyi geçti sanırım. Kanalı var. Ama o da o da çok edepsiz. Ona kimsenin bir şey dediği yok. Gerçekten dediği yok. Ama e, takıyor birkaç. Kızımız Sevilay'a taktılar taktılar, uğraştılar. Hepsi birden Sevilay'ın üstüne gittiler. Eski kayınvalidesi, sonra o yeni kanal açan şu e, Halime, Halişko yani anlayacağınız. Ona Halişko diyorlar tabii ki. E, o kadın herhalde eski kayınvalide aracılık etti o Halişko'ya kanal açmaya. Oğlu filan gelini teşvik ettiler. Ee, boşanmış eski gelininin gelini çocuğuna nafaka için e, dava açmıştı. Nafakayı artırmak için. Nafakayı artırıyor diye bunlar e, düşman bellediler. Bu boşanmış kızımıza başladılar iftiralara. O kadına da kanal açtılar. O Halişko denen edepsize oradan üstüne saldılar bunlar. Ve onun peşinden de şu e, şey, sanırım roman ya. Roman gibi geliyor bana o diğer. O Hatçik, Hatçik roman sanırım. E, romanlar muhakkak belli oluyor. Hareketlerinden, davranışından, kişiliğinden, konuşmalarından belli oluyor. Roman sanırım o. E, o da zaten nerede birileri var yalakalık yapmaya, takipçi almak için onların peşinden dolanıyor. O da kendi kendine katıldı onların arasına. Onları savunmaya çalıştı. İşte nerede birine hücum ediyorlar, o orada. Hatçık orada. Gerçekten orada Hatçık.
Onlara saldırıyor. Terbiyesiz saç. Otur orada, otur. Otur. Çocuklarını kullanıyorlar. Çocuklar hasta çocuklarını kullanıyor bunlar. Hasta çocukları niye kullanıyorlar? Onlar da anlamış değilim. Ama milletten para dilenmek için yapıyorlar tabii ki. İnsanlar acısın da para göndersin diye. Ya neyini acısın? Devlet onlara zaten para veriyor. Bir e, çocuklara. Özürlü çocuklarımıza, hasta çocuklarımıza, Down sendromu çocuklarımıza gerçekten devlet bir maaş ödüyor. Anneye de bakım parası veriyor. Yani doymuyorlar, doymuyorlar, doymuyorlar. Bakım parası da epey yüksek. Neredeyse asgari ücretin altı benim bildiğim. Bir emekli maaşı yani. Doymuyorlar. Allah gözlerini doyursun. Ee, yani burada YouTube'da da para için insanlara saldırıp duruyorlar. Saldırıp duruyorlar parayı. Kötü. Hiç hoş bir şey değil. Para için bir insan bu kadar terbiyesizliği ele alamaz. Bu kadar kötülüğü ele alamaz. Ee, öbürkünde de e, çiçekçide de kabahat var. Niye takıldın onlara? Niye onlara takıldın? Ha, Kuşadası'ndakine arka çıkayım dedi. Orada. Arka çıkayım derken kıyamet ona koptu. O da kendi aradı. Evet. Mübarek kadın, çiçekçi. Sen bilmiyor musun bunların edepsiz olduğunu? İzlemiyorsun. İzliyorsun. Ama kanala yükselsin diye onları tabii ki orada eleştirdin. Ee, gittin Güllü'nün e, şeylerini yaptın. Ee, Güllü adına Güllü'ymüş gibi videolar yaptın. Ondan sonra gittin. Tabii ki öbür edepsize de taktın ama öbür edepsiz çok edepsiz. Onunla uğraşmaya gelmez. Gerçekten gelmez canları. Birazcık sulandırayım. Azıcık koyu olmuş gibi duruyor. Ee, edepsizin kolayı bulunmaz. O yüzden uzak duracaksın edepsizlerden. Gerçekten uzak duracaksın. Edepsizler çok. Bazı e, kişilere de değineceğim buradan. E, bana yazıyorlar, mesajıma giriyorlar. Yaşlı başlısın, git namaz kıl, senin burada ne işin var? Koskoca kadın, bu yaşlılardan bıktık. Sana ne ya, sana ne? Sen de yap. Sen de yap, sana engel mi oluyoruz biz? He. E sen burada gençliğini kullanarak, çocuklarını kullanarak, özürlü çocuklarınızı kullanarak e, video çekeceksiniz. Dilencilik yapacaksınız. Bize gelince e, biz ne o altmış dört yaşlarına, altmış beş yaşlarına, altmış yaşlarına varmışız diye biz video çekme hakkımız yok mu bizim? Yok mu? He. Hür irademiz, herkes çekebilir, herkes yapabilir.
İşine gelmiyorsa izleme. Ben sana izle demedim. Kanalım varsa gerçekten önüne bak, videonu çek. He, işini yap, gücünü yap. Ama çıkıp çıkıp da çocuklarınızı kullanmayın yani ya. Çocukları, hasta çocuklarınızı, özürlü çocuklarınızı kullanmayın. Gidin gençsiniz, gidin çalışın. <clears throat> Bu YouTube'da ne bekliyorsunuz? YouTube'da geçen e, şey ne o, Bağkur'u ödeyeceksin de emekli olacaksın da. Kazandığın para zaten e, Bağkur'uya gider. Onu yapacağına git çalış. Hem maaşını alırsın hem sigortan ödenir. Sonra da emeklilik hakkını kazanırsın. <clears throat> Ama çalışmak zor geldiği için e, tembel tabii, öğlene kadar uyuyacak. Ondan sonra kalkacak, yirmi dakika bir video çekecek. Sonra da oradan e, altmış yaşındasın, yaşlısın, ihtiyarsın diye oradan <laughs> şey yapacak. E, canlılara katılacaksın, oradan e, terbiyesizlik yapacaksın. Öyle bir hakkın var mı senin? Yok. Öyle hiçbir hakkın yok. Yok. İşte yetiştirdikleri çocuklar da ona göre. Bazı çocuğun orada yaşını bilemezsin. Anasının babasının hesabından geliyor. Oraya küfürler. O belden aşağı neler yazıyor. Ne terbiyesizlikler yazıyor. O kadar edepsizler de var. Biri de Rakibeyim diye katılıyor. Sonra da tekrar bir katıldı. Ben Rakibe'nin torunuyum diyor. Ne kadar doğru, ne kadar yalan bilemezsin. <clears throat> Onu da torununun yaptığından şüpheleniyorum ben. Onu torunu yapıyor. Ee, kızı bir tane takipçi dedi. O Rakibe'nin dedi bir kanalı var. Ama bir e, yaşlı başlı kadın bir de altmış sekiz yaşında olduğunu söylüyor torunu. Ne kadar doğru onu da bilemiyorum. Ne kadar doğruysa e, bu kadar edepsiz olamaz. Bu kadar terbiyesiz olamaz. O da orada yazıyor ama ama Rakibe yazıyor. Ama torunu yazıyor. Bilemem. Artık onu bilemem. YouTube biliyorsunuz ne kadar doğru ne kadar yalan olduğunu bilemiyorsun. Orada kimin yazdığını. Ee, o yaşta ben de e, altmış sekiz yaşında diyor. Benden bile dört yaş büyük. O yaşta bir kadın bu kadar terbiyesiz, bu kadar edepsiz şeylere orayı yazamaz. Yazamaz. Yani Yazamaz ya. Öyle bir kadının ben torunu bile olsam, kızı bile olsam gerçekten o kadının yüzüne bakmam yani. Öyle edepsiz insanı ben asla istemem. Ama ben torunundan biliyorum. Torunundan biliyorum. Bir gün o Rakibe'nin adıyla e, benim fotoğrafımı koymuş. Oraya mesaj paylaşmış. Akşam da bir tane mesaj paylaştı. Ha, bir mesaj daha gelirse gerçekten ondan şikayetçi olacağım. O kişilerden. Ee, onları vereceğim polise. Burada e, söyleyeyim. İzliyorlarsa beni güzel izlesinler. Aha, beni ilgilendirmez. Ee, anne, anne annesi edepsizmiş, mikropmuş, kaltakmış. Beni hiç ilgilendirmez. Ee, bir insan gençliğinde neyse fahişe, yaşlanınca da fahişe oluyor zaten. Asla değişmez onun kişiliği. O insanın kişiliği değişmez. Kaç yaşına girerse girsin. Ee, ama kanalı varsa o yaşta kadın zaten onu beceremez yani. Sanmıyor bu şeyde e, Türkiye'de çoğu kişi o yaşlarda, yetmiş yaşlarında doğru düzgün tahsili yok. Bankada bakıyorum da bir e, isimlerini bile yazamıyorlar. Banka memuru harfleri söylüyor, oraya yazmaya çalışıyor. E, çoğu kişi ama tahsilli olan kişi tabii ki var. yetmiş, yetmiş beş, seksen, doksan yaşında çok tahsilli insanlar var ama onlar öyle edepsiz zaten olamaz. Tahsilli kişiler asla edepsizlik, öyle terbiyesiz olamaz. Onlar okumuş, medeniyet görmüş kişiler. Ee, ben onun torununu yaptığından şüpheleniyorum bunları. Torunu yapıyor. Onları yazan da torunu. Torunu. Torunu da sanırım olsa olsa on beş on altı yaşlarında bir çocuk. Yani e, anneannesinin adını kullanarak oralarda terbiyesizlik yapıyor. Aklı sıra biz e, yaşlıyız ya. Bizimle dalga geçecek. Yani terbiyesiz insanlar gerçekten çok fazla. Kaç tane yaptım da bir tane daha yapayım da bırakacağım. Kalanını da başka gün yaparım. Biraz çokça yapmışım. Belki torunlar gelir. Bugün yirmi üç Nisan ama iki gün okula gidecekler. Devamsızlık çok yapmışlar diye annesi izin vermiyor devamsızlık yapmalarını. Herhalde bu hafta sonu babalarına gelir diye tahmin ediyorum onları ben. Ee, bu geçen hafta gelemedi. Kızım sınav varmış. <clears throat> Bu hafta gelirse çocukları almaya gelir. Ee, anne seni de alacağım dedi bana. Seni götüreceğim dedi.
Ben şimdi bir kere gitsem biraz da eşya götüreyim buradan orada giymeye. Sonra kendim gider gelirim artık. Evini öğrenince, adresini öğrenince bulurum ben sonra. Aa, metro yakınsa metro ile giderim Kızılay'dan öte. Metro yakın değilse otobüsle giderim. Numarasını öğrenirim otobüse. Giderim canlarım. Bir çeşit bulurum kızımın evine. Öyle canlar. Bazı kişiler, bazı gerçekten çocuk da olsa çok edepsiz. Aile terbiyesi yok. Aileler çocuklarını bilmiyorum. O evin içinde küfürler, o, o tür davranışlar mı var? Anlamadım. Demek ki anne babanın davranışını sergiliyor çocuklar. Ben oraya yoruyorum. Anne baba nasıl davranıyorsa çocuklarının yanında karı koca nasıl konuşuyorlarsa, nasıl davranıyorlarsa, aile büyükleri, anneanne, babaanne, dede, e, o çocuklar oradan öğreniyor bu terbiyesizliği. Küfürü de oradan öğreniyorlar. Hepsini oradan öğreniyorlar. Üzücü yani. Gerçekten çok üzücü. Ee, biz beş kardeşiz. Benim baba küfür bilmez, kötü şey bilmez. Ailemizde kötü davranış yok. Ağzından kötü şeyler duymadım. Ve benim kardeşlerim gerçekten küfür hiçbir şey bilmezler. Erkek kardeşlerim. Biz üç kız, iki erkek çocuğu. Ee, yani aileden, gerçekten aileden yetiştirmeden kaynaklanıyor. Ailede. Bir de demek ki dışarıda. Yani yanında baba, dede küfür ederse çocuk öğreniyor. Aha. Ağzı pisse ailenin, ağzında hep belden aşağısa konuşmalar, ee, yine çocuk çocuklar öğreniyor. Aile, bazı insanlar sürekli gerçekten sürekli belden aşağı konuşuyor. Sürekli belden aşağı konuşuyor. Yani hiç sevmediğim için, hiç, hiç sevmedim. Öyle insanları da sevmiyorum. Yani. Terbiye bilmiyorlar. Terbiye bilmiyorlar. Bir poşete geçireyim. Kapağını atmışım onun sanırım. Tamam. Ben çok yemeği sevmediğim için ne pişireceğim gerçekten bilmiyorum. Ee, gelin yemek istediği zaman ona pişiriyorum ama yani bugün yirmi üç Nisan'da evde sanırım.
Yani. Oğlan evde mi bilmiyorum. Akşam onlar bir yere gitti. İşe gidecek olsaydı gitmezlerdi. Akşam bir yere gittiler onlar. Baktım eve geldikten sonra saat kaçtı? Hmm. Gittiler. Saati tam hatırlayamıyorum ama. Gittiler. Kreşler tabii anaokulunda da yirmi üç Nisan'ı kutladılar. Açoş'um ne yaptı bilmiyorum. Açoş. Bugün mü kutlayacaklar onu da bilmiyorum. Sabah babası giderken duyuyordum arabayı. Açoş'un da fıkır fıkır sesini duyuyordum. Bu sabah duymadım. Ee, belki e, kreş varsa, anne evdeyse dün kutlamışlardır. Bursa'da abimin torunu bakıyorum fotoğraflar paylaşmışlar. yirmi üç Nisan'ı kreşte dün kutlamışlar. Anneannesi, dedesi, babaannesi, abim, eşi. Tabii abimle gelin babaanne oluyorlar. Fotoğraflar paylaşmışlar. Face'te gördüm. Ee, torunun kreşe gitmişler. Burada doğum gününde Açelya'nın sanırım önceki doğum günlerinde anne baba gidiyordu kreşte doğum gününe. Sonraki doğum gününde Açelya'nınkinde sanırım anne babayı almamışlar. Orada kutlamışlar. Belki kreşi de öyle yaparlar. Onu ondan emin değilim. Bazı okullar alıyor anne babayı, bazı okullar gösteriyi izlemeye, bazı okullar almıyor. Evet canım. Tamam, bunu da pişti. Evet canlarım, videomu izlemeyi unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Sizleri buradan öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.